Tüm T Y T dalgaları halledebileceğin o iki bilgiyle geldim. Dalgaların frekansı sadece kaynağa bağlıdır. İlerleme hızı ise ortama. Elektromanyetik dalgalar ortama bile ihtiyaç duymazlar ilerlemek için. Oysa mekanik dalgalarda ortam şart. Mekanik dalgalardan yay dalgası ortamı yayın kalınlığı ve inceliğiyle ifade edilir. Kalın yaylarda dalgamız daha az hızlı hareket eder. Su dalgalarında ortamı suyun derinliği belirler. Derinlik arttıkça hızımız artar. Ses dalgalarında katı taneciklerde daha hızlı ilerlerken aynı zamanda sıcak havada da daha hızlı hareket ettiğini söyleyebiliriz. Yani hangi dalgaya bakıyorsan ona göre ortamın özelliğine iyi karar vermen lazım. Hız ve frekansı ilişkilendirdiğimiz V eşittir lambda çarpı F formülünü de yorumlamak için bir tane kontrol değişkenine ihtiyaç duyarız. Şayet kaynağımız aynıysa frekansımız aynı olur. Dolayısıyla su derinliği arttıkça hızı artacağından dalga boyu da artacaktır. Eğer ki ortamımız aynıysa bu durumda hızımız aynı olur. Hızımız aynı olduğu için dalga boyu ve frekansında ters orantılı gelir. Bütün dalgaları yorumlayabileceğiniz bilgiler bundan ibaret. Şimdiden kaydetmeyi, A Y T dalga mekaniği içinde bu bilgiye ihtiyacın olduğunu unutma. Zeduva ile eğitim her yerde.